Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Şehadeten münciyeten min azabillah. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Da'ina ilallah. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estaizu billah. Ve's-sulhu hayr. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Men la yerhamin nas la yerhamhullah. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve muhterem Müslümanlar. Mevla Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da Müslümanların davranması gerektiği ölçüleri beyan ediyor. Bir Müslüman nasıl davranmalı, nasıl olmalı, nelere dikkat etmeli? İn ca'akum fâsikun binebeyin fetebeyyenu diyor Hazreti Allah. Bir fasık size haber getirdiği zaman araştırın diyor Hazreti Allah. Şimdi bu konuyu da hemen söyleyeyim. Hutbeyle alakalı söylüyorum. Biliyorsun Türkiye'mizde bir seçim havasına milleti soktular. Baştan söyleyeyim burayı. Ondan sonra bu seçim havasında da Müslümanların birbirine düşme tehlikesi çok olma durumunda olabiliyor. İnsanlar da taraftar olduğu ne tarafa çekiyorsa, nerenin taraftarıysa oradan bakıyor. Oradan bakmayacaksın. Nereden bakacaksın? Ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adl diyor Hazreti Allah. Siz diyor hüküm verdiğiniz zaman, iki konu üzerinde hüküm verdiğiniz zaman adaletle hüküm vereceksin. İn câekum fâsikun binebeyin diyor Hazreti Allah. Size bir fasık haber getirdiği zaman araştıracaksın. Araştıracaksın. Ezbere iş yapmayacaksın. Birilerine meylediyorsun diye, kalbin bir yere kayıyor diye o taraftan bakmayacaksın olaylara. Olaylara Allah ve Resulünün ölçüsünde bakacaksın. Bakmazsan pişman olursun. Ve künnâ nekûdu me'al hâidîn olursun. Herkes böyle gidiyordu, biz de öyle gittik dersin. Allah'ımız buyuruyor. Cehenneme düşenler, cehenneme düşenlerin üçüncü ifadesi. Siz cehenneme niçin düştünüz? Birinci ifadesi, biz namaz kılıcı değildik. İkinci ifadesi, miskinleri, fakirleri yedirmezdik. Yani yedirmeyi sevmezdik. Üçüncü ifadesi, herkes bir yola daldı gitti. Biz onların peşinden gittik. E niye gittin? Öyle zannetti. Öyle zannettin var mı ya? Rabbim sana Kur'an göndermiş, peygamber göndermiş, ölçü göndermiş. Araştıracaksın, bakacaksın. Ölçü Kur'an, ölçü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bakacaksın sen.
Ondan sonra göreceksin ki, bakacaksın ki adalet neresi? Müslümanlara hiçbir yerde saldırmayacaksın. Yoksa tezgaha bir düşersen, bir tezgaha düşersen bir bakmışsın ki olmayacak yerlerde Müslümanları birbirine sokarlar. Sen de o Müslümanların sokulduğu yerde, yani birbirine düştüğü yerde sen de orada taraf olursun. Çok tehlikeli. Allah'ımız buyuruyor ki وَالصُّلْحُ hayır. Sulh'ta hayır var. O yüzden Müslümanlar hususunda hakkında ne konuşurlar konuşsunlar, sana yakışan sulh'tür. İyi düşünmektir, hüsnü düşünmektir. Yapmaz diyeceksin kardeşim. Ya işte şöyle dediler haberlerde şöyle, ya bırak şimdi haberlerde. Herkes kendine göre haber yönetebiliyor. Herkes kendi anlayışına göre haber sunabiliyor. Herkes kendine göre anlatabiliyor. Bırak sen ya. Sen Rabbime bak. Rabbim diyor ki Müslümanları satmayın diyor. Onlara sırt çevirmeyin diyor. Onlara karşı merhametli olun diyor. Kafire karşı şiddetli olun diyor. Yahudinin, Hristiyan veya buna benzer insanların vermiş olduğu gazlarla beraber yürüyen insanlara kulak veriyorsun. Ondan sonra bakıyorsun ki billah Müslümanlara saldıracaksın yani. O yüzden şu anda Türkiye'mizde tekrar ediyorum, atmosfer oraya girdi. Biz de açık söylüyorum, nasıl biliyor musun? Öyle takip ediyoruz. Acayip bir şekilde takip ediyoruz. Ondan sonra bakıyorsun ne taraftan kuvvetli rüzgar esiyorsa oraya meyletmiş durumdasın. Ondan sonra haydi bakalım. Tehlikeli. Bir de şu önemli olan şurası. Eğer ölçü Allah ve Resulü değilse sevdiğin olabilir. Sevebilirsin. Ama kesinlikle ölçü Allah ve Resulüne tersse o konuda diyeceksin bir dakika diyeceksin ya. Bu baban da olsa böyle yapacaksın. Annen de olsa böyle yapacaksın. Evladın da öyle yapacaksın. Çünkü Allah'a ve Resulüne isyan konusunda kimse dinlenmez. Kimse dinlenmez. Sen şimdi bir şeyi taraftar olmuşsun, takım tutar gibi şey tutuyorsun. Sen şöyle insanların peşinde koşturuyorsun. Takım tutar gibi olur mu işler ya? Takım tutmak da doğru değil de başka bir şey anlatmak için söyledim. Yani ne yaparsa doğrudur. Olmaz, olmaz. Allah ve Resulü'nün ölçülerinde ne yaparlarsa doğrudur. Ölçü bu. Mesele anlaşılmıştır. Bize de yakışan ne? Müslümanların aleyhinde olmayacağız. Müslümanlara satmayacağız. Müslümanlara kesinlikle ifade kullanmayacağız. Olumlu olan şeyleri kesinlikle benimseyeceğiz. Olumsuz olduklarında, olumsuz taraflarında tatlı ikaz edeceğiz. Anlayamadım. Tatlı ikaz. Kavga edercesine ikaz etmeyeceğiz. Onlara düşmancasına ikaz etmeyeceğiz. Onlara ifade kullanırken dışlayarak, Müslümanları dışlayarak ikaz etmeyeceğiz. Tatlı ikazlar yapacağız. Yanlış, bu konu yanlıştır. Tatlı tatlı. Başaracağız.
Yoksa milletin gazına gelirsin, bir bakmışsın gidiyorsun. Öyle ifadeler kullanıyorsun ki ifadeler senin değil ya. Şu ifadeler senin değil. Müslüman ifadesi değil. Birilerinin gazıyla yaptığı hareketler, araştırmadan konuştuğu ifadeler. Olmayacak insanların ifadelerini kullanıyorsun. Ağzından onlar çıkıyor. Onları tartışıyorsun yani. Olmayacak insanların. Gerek yok, gerek yok. Biz Allah ve Resulü taraftarıyız. Öyle buyuruyor Mevlamız. Ve men yetevellallah ve Resuleh fe inne hizballah. Kim Allah ve Resulü dostu denirse, onları Allah ve Resulü taraftarı olursa onlar Allah'ın adamıdır. Onlar Allah'ın askeridir. Onlar galip olacak diyor Mevlamız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men la yerhamin nas la yerhamullah. İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. Bu da ikinci ifade, çok önemli bir ifade. Eğer bizler kendimizi yetiştirip gençliğimize, evlatlarımıza, neslimize, ortama gerçekten sahip çıkmazsak, acımazsak Allah bize acımaz. Senin ortamı gördüğün halde, şu halde gördüğün halde, bu insanların gidişatını gördüğün halde, zerre kadar kıpırdama yoksa sende kendini sorgulayacaksın. Niye kıpırdama yok sende ya? Ortalık gerçekten süt liman mı olmuş ya? Gençlerin halini, evlatların halini, nesillerin halini görmüyor musun sen? Kör mü oldun? Kör mü? Gözlerini kapattın sen. Görmüyor musun bu işleri? İnsanlar daha önce de söyledim size. İnsanlar açlıktan kıvransa kapıda üzülürsün. Adama baksana açlıktan ölüyor. Doğru. Merhametinden dolayı acıman lazım. Müslüman acır. Ama imansızlıklarından dolayı niye üzülmüyorsun sen? Niye üzülmüyorsun imansızlıktan dolayı? İnsanlar batıla düşmüş, küfüre düşmüş, küfürde yüzüyor, küfürde yüzüyor. Müslümanım diyor ifadeye baktı, Müslüman diyor, hareketlere bakıyor. Zerre kadar İslam'da haberi yok. Niye sen bunlara sahip çıkmıyorsun? Çünkü düşmüşsün dünya derdine. Aman diyorsun işim mi benim? İşim var benim. Ne işim var senin? Dünya zevklerim var. Dünyayı yaşayacaksın. Dünyada beklentilerin var. Ama bunlar geçici. Pat diye gelir ölüm. Ondan sonra eyvah bu insanlara acımamışız ya. Evladıma acımamışım. Bırak insanlara, kendi evladıma acımamışım. Kendi gençliğime acımamışım. Mahallemin çocuğuna acımamışım. Pişman olur insan. O yüzden uyanma zamanı, kendimize gelelim de başkasının gazına gelmeyelim.